Herkese selam dostlar. Hepinize öncelikle hayırlı cumalar dileriz. Biz de bugün burada resmi tatil. Yani biliyorsunuz Hristiyanların en önemli günlerinden ve tatillerinden bir tanesi Cuma ve Pazartesi tatil. Yani burada Karfreitag diye bir de Ostermontag olarak geçiyor. Yani normalde dışarıda bilinen Yumurta Bayramı olarak geçiyor arkadaşlar. Aslında bu insanlar için belki de acı bir gün Hristiyanlar için. Neden dersiniz? İşte Hazreti İsa'nın bugün çarmıha gerildiği gün olarak geçiyor. Ve pazar günü öldüğü, pazartesi de gömüldüğü yerden gökyüzüne, yani Tanrı'ya gittiğini düşünüyorlar. Hristiyanların en önemli günlerinden, yani bayramlarından diyeyim, en önemlisi bugün. Onun için hep söylüyorum, bir en öncelikle benim bütün dinlere karşı olan saygım bu yüzden. Onların onlara göre inancı var. Bizim İslam'a göre inancımız var. Bu yüzden birbirlerine bizi daha doğrusu sevmemiz bence en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü insanları dil, din, ırk, bunun gibi şeylerden ayırmak bence güzel ve hoş değil. En azından benim görüşüm bu şekilde. Yani demem o, işte dedim ya bugün cuma tatiliz. Zaten cumartesi pazar evdeyiz. Ve pazartesi tatil. Yani dört gün evdeyiz. Ben de aslında burada havalarda ne soğuk demeyeyim. Ha bu arada e, Türkiye'de çok büyük don olduğunu haberlerde dinledim. Hakikaten çok kötü olmuş maalesef bu yıl. İşte bu meyvelerde ve zepse demeyeyim, zepseler daha ekim zamanı belki de olan yerler vardır, olmayan yerler vardır ama yani sıkıntılı bir döneme giriyor gibi geliyor. Çünkü hani Malatya'da kayısı, ne bileyim işte bizim Denizli bölgesinde üzümler, başka bölgelerde artık şu anda çiçek açmış olan bütün meyvelere soğuk vurmuş. Ama işte hep diyorum iklim, iklim, iklim diyoruz ama bu konuda dünya genelinde, yani sadece bizim ülkemiz için değil, dünya genelinde bu konuyla ilgilenen kişilere karşı biraz da sempati duymuyorlar. Ama yakında anlayacaklar ki bunun dünya geneli için o kadar çok önemli olduğunu kanısına varacaklar.
Zaten varmaya da başladılar çünkü şöyle bakarsak dünya genelinde afetler çoğalmaya da başladı. Olmadık bir anda kar yağmaya başlıyor. Ne bileyim e, sel felaketler oluyor. Çok yağmur yağıyor. Bunun gibi. Ama umarım biraz daha insanlarımız bu konuda dengeli olurlar. Biraz daha işte Umwelt'e, yani Umwelt ne oluyor? İklim şartlarına çok kötü duruma gelmemesi için emek sarf ederler diye düşünüyorum. Bu benim kendi görüşüm arkadaşlar. Tabii ki herkes kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. En azından işte plastikleri her yere atmamak gibi, ne bileyim doğayı temiz tutmak gibi, aklınıza ne gelirse. Çünkü attığımız mesela bildiğimiz bir yağ diyelim, toprağa karışıyor, o da suya karışıyor. Ne oluyor? Su sonra alıyorlar, işte vatandaşlar içiyor, karışım oluyor. Bunun da temizlenmesi için tabii ki bazı safhalardan geçmesi gerekiyor falan. Bunun gibi şeyler. Aslında anlattığım konu çok biraz şey oldu ama bu en küçüğü. Hani demem o ki bu yıl maalesef hele Türkiye açısından bu zepse meyve konusunda biraz sıkıntılı olacağı benziyor. Başka hava bugün burada da sıcak sayılmaz. Şu anda tahminim on on iki derece civarında. Öğle saatleri ama henüz yine olmadı. Bu arada yağmur da yağdı buraya. Yağmur çok değil ama yine de toprağı ıslattı. Ben de e, geçen hafta pazar mıydı? Çimlere biçmiştim. Oradan da biraz iyi oldu. Öyle. Ben şimdi sizi bahçeye doğru çıkarayım. Bilmiyorum, ben daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Bak inanın en çok sevdiğim meyvelerden bir tanesi de böyle üzüm. Bayılıyorum bu üzümün. Ne bileyim ya, çocukluğumdan kalma. Rahmetli dedemle çok bağa giderdik. Bağda böyle komşulara aşı, aşı yapardı. Biliyorsun bizim bölgemizde, hani en azından bizim köy tarafımızda üzümcülük oldukça gelişmişti. Bu yüzden ne bileyim çok severdim üzümü. Hala da çok seviyorum, inanın bana. Böyle çiçek açtığı zaman da bayılıyorum ya. Şunun rengine bakın bakın. Biraz daha işte dedim ya, yağmur yağdı. Ama daha hakikaten güzel oldu bence. En azından toprak biraz şey oldu. Bizim böğürtlenler de bizim komşuların ama olursa beraber yeriz. Bunlar da biraz yeşillenmeye başladı bakın. Dedim ya, benim sular da dolmuş bu arada.
Fazla değil ama yine iyi oldu. Güzel oldu. En azından her taraf yine yeşillenmeye başladı. Benim bahçemdeki otlar da bakın hemen bir günde ne kadar büyüdü. Of, şunun güzelliğine bakın dostlarım ya. Bakın bayılıyorum bunlara. Gerçekten çok güzel oluyor. Ha, benim soğanlarım da oluyor. Sonradan içine karıştırdığım soğanlar vardı. Beyaz soğan demiştim, onlar da olmaya başladı. Aa, benim nanelerim az kaldı biraz. Önümüzdeki hafta falan biraz toplamaya belki başlayabiliriz. En azından ilk nanemizi ya içeriz ya da salatamıza koyarız. Dedim ya, çimlerimi biçmiştim. Hakikaten yeşillendi. Yani yağmurun ne kadar güzel olacağından bahsediyorum. Aa, kirazlarımıza bakın dostlar. Küçük küçük ama o baya güzel olacak bu. Benim hoşuma. Oo, bayağı da çok. Önce bu kadar fazla gözükmüyordu. Şimdi böyle ortalığa çıkmaya başlayınca daha güzel kendini belli ediyor. Ha, burayı da pazar günüydü galiba. Yine güzel bir temizledim. Yıkadım. Biliyorsunuz bunlar Avrupa palet diyorlar bunlara. Bunlar yapmış buraya ama güzel yapmış. Benim hoşuma gitti. Daha şeyleri çıkarmadım içeriden. Oturma şeylerini. Onları biraz daha havalar iyileşsin diye bekliyorum. Tertemiz yaptık burayı. Yani hazırlığımız başladı sayılır. Ya işte. Yani seviyorum ama güzel oldu. Ha, bakın bunlar da diğerine nazaran biraz daha geç kaldı ama bu da yeşillenmeye başladı. Bu da incir ağacı. Arkadaşlar bakın ya şuna. Şöyle şeylere var ya, bayılıyorum ya. Gerçekten seviyorum yani. Hani hep seviyorum diyorum da ya bu zamana kadar maalesef böyle şeyler yapamadım. Ama içimde bir şey vardı. Onlar da gerçekleşti sayılır. Oo, bunlara bakın. Maşallah. Ha, dediğim gibi burada soğuk vurmadı dostlar. Eğer burada bir soğuk gelirse bunların hepsi maalesef gider. İnşallah öyle olmaz. Ha, benim bunlar da kendine geliyor artık. Bakın lalelerinde zamanı geçmeye de başladı. Diyorsun bunlar kısa süreli. Bunlar bir de bir daha olmaz. Bunları maalesef koparmıyorum arada. Bozulanları atmıyorum. Niye diye sorarsan böyle hoşuma gidiyor ama. Öyle ya. Ha bak bu da, bu da bunu tam bilemiyorum. Erikle dedi ee, şey karışımı, şeftali karışımı bir şeymiş bu. Renkliymiş. Burada siveçke diyorlar ama siveçkeye biraz andırmıyor gibi hali var.
Ha burada ileride yol kenarlarını gördüm. Badem ağaçları var. Bak inanın biraz da badem <laughs> toplamaya gideceğim sanki böyle. Bir yer bulsam gitsem hoşuma gidiyor. Aa, bunlar da olacak. Yani dediğin gibi havas kuşumuz da var orada. Ya hoşuma gittiği için var ya inanın biraz da havalar böyle güzel olsa hep dışarı çıkmak istiyorum ya. Güzel oluyor. Yani ne diyeyim. Ha bu da tek başına bunu Türkiye'den getirmiş. Nasıl getirdi bilmiyorum. Bu beyaz incirmiş dostlar. Diğerleri siyah incirmiş. Ama bakalım olacak mı olacak mı bilmiyoruz. Ha, demem. Hava biraz değil ama yarın e, güneşli olacağını en azından söylüyorlar. Abi ağaçların altlarını top şeylerini almıştım. Söyleyin otlarını. Ama biraz temizledik. Ama biz olduğu kadar yapıyoruz. Elimizden ne gelirse onu yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Ha, bildiğimden o kadar da değil de. Hem zaman geçirmiş oluyoruz hem de e, ne bileyim vücut sağlığı açısından. Bakın benim otlar işte iki günde bu kadar bu hale geldi. Bunu biraz daha çıkarmam lazım bunları. Çünkü çok olursa bizim domateslerimizde yer kalmayacak. Yani. Ha, en son yaptığım beyaz soğanlarım da bak aralarda şu küçük olanlar. Bunlar beyaz soğanmış arkadaşlar. Benim diktiklerim otla karışmış ama onu ellemeyeceğim artık. O zaman açığa çıkarırım. O zaman benim soğanlarımız olmaz. Bu yüzden onları ellemeyeceğim. Yani günümüz yani dört gün boyunca buralarda bir bakalım sezonla bir yere gider miyiz? Çocukların sınavları vardı. Ha, bu arada benim sınav kızlarım verdikleri ikişer tane sınav vardı. İkisinden de başarılı olmuşlar. Dün seviniyorlardı. O yüzden sevincimiz öyle. Sezonuma dedim dedim kahve yap gel. Ama dedi dışarı soğuk dedi. Gelmek istemedi. Ama <laughs> ben de biraz sonra içeri gireceğim. Bir kahvemizi de içelim sezonla. Dedim ya çocuklarımızı mutlu etti. Gerçekten çok sevindik. En azından ilk dönemlerini başarıyla geçmiş oldular. Artık ikinci dönemlerde e, salı günü başlayacaklarmış. Hayırlı olsun diyelim. Yani günümüz bu hafta evde böyle geçecek gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Ya, herhangi bir yere gider miyiz gitmez miyiz ama çıkasım da niyetim de yok ama bakalım.
Evet dostlar. Ne diyeyim? Ben de şimdilik bu kadar diyeyim. Kendinize iyi bakın diyeyim. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur. Her şey yolunda gider. Sağlık, sıhhatli günler temennimle diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Belki yarın veya yarından sonra hava burada çok güzel olursa Sezam'la beraber burada kahve içeriz ve sohbetimizi de yapmaya çalışırız. Buradan tanıyanların herkese selamlar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın tekrar. Dostça kalın bayağı.